Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akıllı televizyonunuza Exxen uygulaması nasıl yüklenir bundan bahsedeceğim. Bizim akıllı televizyonumuz Samsung, yaklaşık 5-6 yıllık bir televizyon. Kendi içindeki uygulama yükleyicisi var bunun. Samsung'un bir uygulama yükleyicisi. Orada Exxen listelenmiyor. Cihaz güncel değil. En son güncellemelerini yapmaya çalıştım. Olmadı. En son artık bıktık. Biraz da arayüzü yavaştı. İstediğimiz performansı alamıyorduk. Şöyle bir cihaz aldık. Mi Box S modelini. Bunun stick modelleri de var. Onları da tercih edebilirsiniz. 180p destekli. Biz bunu aldık. Biraz daha hem 4K destekli hem de performansı biraz daha yüksek diye. Şimdi bunda Exxen'i nasıl yüklersiniz bundan bahsedeceğim. Bunun kurulumu çok basit. İncelemesini bir videoda yaptım. Kurulumunu ayrı bir video yaptım. Bugün de Exxen nasıl yüklenir bundan bahsedeceğim. Cihazın ana menüsü bu. Üzerinde Netflix, Prime Video, YouTube geliyor. Uygulamalara giriyorsunuz. Biz ekstradan bir uygulama yükleyeceğiz. Hemen şöyle bakın, yan tarafta uygulamaları görebiliyorsunuz. Uygulamanın üstünde kendi kumandası var. Buna basıyoruz. Daha fazla uygulama diyoruz. Tabi önce Google hesabınızı açmanız lazım. Burada da yukarı arama kısmına geleceğim. Arama kısmında arayacağım şey Exxen. İndirmek istediğim uygulama. Ve cihazın gerçekten epey bir uygulama desteği var. Exxen yazıyorum buraya. E'ye basar basmaz altta çıktı. Hiç yazmakla uğraşmayacağım. Çünkü en çok aratılan uygulamalardan bir tanesi. Ki son zamanlarda bu Mi Box S cihazlarına en çok kullanılan uygulamalardan bir tanesi bu. Çünkü Avrupa Kupası maçları olduğu için insanlar televizyonunda Exxen'i yüklemek istiyor. Digiturk'te vesaire yayın yapmıyor. Geliyoruz. Yükleye basıyoruz, Enter'a. Exxen uygulaması televizyonumuza yükleniyor. Aslında bu Exxen uygulamasının kurulumunun diğer uygulamalardan hiçbir farkı yok. Bizim televizyonumuz akıllı bir televizyon. Gördüğünüz gibi dış görünüşümde yeni, fakat bu televizyonun kendi uygulama yöneticisine girdik. Exxen uygulamasını kuramadık. Hemen indirdi zaten. Hızlı da bir cihaz bu. İnternet hızımız da iyi. O yüzden hızlıca indiriyor. Biz de çözüm olarak artık cihazın güncellemelerini de yapamadığımız için şöyle bir Mi Box cihazı tercih ettik, aldık. Kutu açılımını yaptım. 15 dakikalık bir video var. 45-50 tane madde içeren cihazın tüm desteklediği şeyler, desteklemediği şeyler, oyun destekliyor mu, nasıl kurulumlar vesaire, bunların hepsini anlattık. Cihazın ilk kurulumunu anlattık. Bu da Exxen yüklemesiydi. Bir uygulama yüklemekle aynı şey. OK'ye bastık. Exxen hesabımızı ekleyeceğiz. Exxen uygulamamız açıldı. Yani telefonun uygulama indir menüsünde bulamazsanız şu şekilde bir Mi Box alıp televizyonunuzu direkt Android işletim sistemiyle kullanabilirsiniz.